Kendimize lüzumsuz bir savaş yarattık. Haliyle sağ salim çıkamadık. Deli ruh hali bazen iyi gelir ama biz çok abarttık. Yolumuzun üstündeki kötü yükleri hep sırtımıza çıkardık. Aldığımız hasarları ziyansız saydık. Zor gibi gelmedi oyundu bize tabi, demlenmedi ki ruhumuzun fili büyümeyecektik. İtiraf et hadi. Tek iyi olduğumuz sevişmelerde bitti yok oldu tutku ve ten uyumu, sahte hikayenin sahte hazin sonu. Zor gibi gelmedi oyundu bize tabi, demlenmedi ki ruhumuzun fili büyümeyecektik. İtiraf et hadi. Tek iyi olduğumuz sevişmelerde bitti yok oldu tutku ve ten uyumu, sahte hikayenin sahte hazin sonu. Oh.